Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla şahane bir ısınma turunun ardından şimdi geldik ikinci turumuza. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Şahanesiniz. Mehmetcan için geliyor harf tablomuz.
Edirne'nin E'si.
Edirne'nin E'si 110 puan değerinde ve araç gereçlerden geliyor sorumuz. Kumaş, deri gibi tekstil malzemelerini iplikle birleştirmeye yarayan araçtır. Süremiz başladı. Lale, doğru mu görelim?
Dikiş makinesi.
Bravo! Lale için gelsin harf tablomuz.
Iğdır'ın I'sı.
Iğdır'ın I'sı 140 puan değerinde ve meteorolojiden geliyor sorumuz. Ulaştığı bölgede sıcaklık düşüşüne neden olan meteorolojik durumdur. Süremiz başladı. Sendeyiz.
Sıcak hava durumu.
Sıcak hava durumu dedin ama süre tam bitmişti.
Çok ses.
Bir daha bas eğer öyleyse. Ne dedin?
Sıcak hava durumu.
Sıcak hava durumu mu? Sonu sanki ı ama görelim. Sonda bir ı'ydı. Durumu olmadı. Hadi arkadaşlar, ekip çalışması. Ne olabilir? Bir kutu açalım. Ulaştığı bölgede sıcaklık düşüşüne neden olan. Sıcaklık düşüşü. Bir kutu daha açalım.
Soğuk hava bölgesi.
Soğuk.
Hava bölgesi.
Soğuk hava bölgesi mi doğru cevabımız? Son harf gene uymadı Lale'cim bak. <laughs> Düşünelim arkadaşlar. Son 60 saniyemiz. Bir kutu daha açalım.
Soğuk hava dalgası.
Soğuk hava dalgası mı doğru cevabımız? Arkadaşları katılıyor mu?
Evet.
Evet dediler.
Evet.
Doğru mu görelim? Bravo! <laughs> Güzel bir ekip çalışması yaptık. Ömer'le devam ediyoruz.
Rize'nin R'si.
Rize'nin R'si 140 puan değerinde ve deyimlerden geliyor sorumuz. Çok sevinmek, neşelenmek anlamındaki deyimdir. Süremiz başladı.
Zevkten dört köşe olmak.
Görelim doğru mu? Olmadı. Çok sevinmek, neşelenmek anlamındaki deyim ne olabilir? Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha. Bir kutu daha. Hadi bir kutu daha açalım. Bir kutu daha. Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha. <laughs> Düğün.
Düğün bayram etmek. Bayram etmek.
Doğru mu görelim? <laughs> Güzel bir ekip çalışmasıydı arkadaşlar. Kutluyorum sizi ve Esila ile devam ediyoruz.
Abim Samet'in S'si.
Samet'in S'si 90 puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor sorumuz. Sözlerde veya davranışlarda görülen çelişkili haldir. Süremiz başladı.
Saygısızlık.
Saygısızlık mı doğru cevabımız görelim? Olmadı.
Kararsızlık.
Kararsızlık mı görelim? Bir kutu açalım. Bir kutu daha açalım. Hadi bir kutu daha.
Tutarsızlık.
Doğru mu görelim? Bravo. <laughs> Arkadaşlar ikinci turda da ilk 4 sorumuz geride kaldı. Şimdi bir kumbaraya gidelim bakalım. Kumbaramızda kaç puan birikmiş? Kumbaramızda 920 puanımız var arkadaşlar ve sadece 1580 puana ihtiyacımız var. Harikasınız. Mehmet Can'la devam ediyoruz.
Zonguldak'ın Z'si.
Zonguldak'ın Z'si 100 puan değerinde ve tabirlerden geliyor sorumuz. Kimsenin uğramadığı ıssız ve sapa yerler için kullanılan tabirdir. Kuş uçmaz, nokta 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 nokta. Süremiz başladı. Hadi ekip çalışması ne olabilir arkadaşlar? Kimsenin uğramadığı ıssız ve sapa yerler için kullanılan tabir. Bir kutu açalım.
Kuş uçmaz, hayvan gelmez.
Kuş uçmaz, hayvan gelmez mi görelim? Olmadı. Ama düşündük. Değil mi Mehmetcan?
Evet.
Bir tahmin etti Mehmetcan, şu anda olmadı ama ekip belki bulabilir. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir kutu daha açalım. Hadi ekip. Bir kutu daha. Lale? <laughs>
<laughs>
Söyle.
İkinci kelime.
<laughs> Bir şey geldi. Ne söylemek istiyorsun şu anda?
Hayvan kaçmaz diyecektim. <laughs>
Hayvan kaçmaz mı? Ama K ile başlıyor.
K geldi.
Olmadı. Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha. Esila.
Kervan kaçmaz.
Kervan kaçmaz mı görelim? Olmadı. Ömer.
Kervan geçmez.
Kervan geçmez mi görelim? Bravo Esila, Ömer, Lale ve Mehmet Can. Kumbaramıza bu ekip çalışmasıyla 50 puanı ekledi ve Lale ile devam ediyoruz. Hangi harf olsun Lale'cim?
Lüleburgaz'ın L'si.
Lüleburgaz'ın L'si 80 puan değerinde ve genel kültürden gelecek sorumuz. Özellikle gençlerin zihnen ve bedenen gelişimine katkı amacıyla resmi olarak kayıtlı kuruluştur. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması. Ne olabilir arkadaşlar? Açalım bir kutu. Var mı? Yapalım mı bir ekip çalışması? Hı? Var mı bir fikir?
Yok.
Yok dedi Mehmetcan. O zaman bir kutu daha açalım. 80 saniye. Özellikle gençlerin zihnen ve bedenen gelişimine katkı amacıyla resmi olarak kayıtlı kuruluştur. Bu kuruluş ne olabilir arkadaşlar? Son bir dakikamız. Bir kutu daha açalım.
Spor kulübesi.
Spor kulübesi mi doğru cevabımız? Olmadı Lale.
Spor kulübü.
Spor kulübü mü doğru cevabımız? Bravo. Ömer'le devam ediyoruz.
Ordunun O'su.
Ordu'nun O'su 120 puan değerinde ve deyimlerden gelecek sorumuz. Yenilip perişan olmak, dağılmak anlamlarındaki deyimdir. Süremiz başladı.
Haydi ekip çalışması, ne olabilir? Bir kutu açalım, öyle düşünelim. Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha. Var mı fikriniz?
Yok.
Yok. Bir kutu daha. Düşünelim arkadaşlar biraz. Yenilip perişan olmak, dağılmak anlamlarındaki deyim. Ömer?
Bozguna uğramak. Bozguna uğramak.
Doğru mu görelim? Bravo! <laughs> Arkadaşlar düşününce üzerine değil mi bulabiliyoruz? Biraz düşünüyoruz o harf buradan derken doğru cevabı buldu Ömer. Teşekkür ediyoruz ve Esila ile devam ediyoruz.
Türkçe öğretmenim Nuran'ın N'si.
Nuran Hanım'ın N'si 110 puan değerinde ve eğlenceden gelecek sorumuz. Eğlence merkezlerinde bulunan, zemini düz bir alanda çalışan eğlence aracıdır. Süremiz başladı.
Çarpışan araba.
Çarpışan araba mı doğru cevabımız? Bravo. <laughs> Arkadaşlar benim favorim biliyor musunuz gittiğimde Luna Parklara güldünüz ama siz de sevmiyor musunuz çarpışan araba?
Ben çok seviyorum.
Değil mi?
Ben de çok severim.
Çok keyifli değil mi?
Çok keyifli.
Çok iyi. Evet.
Mehmetcancığım seninle devam ediyoruz.
Yumuşak G.
Yumuşak G 100 puan değerinde ve yiyeceklerden geliyor sorumuz. Karışık kuru yemiş tabaklarında yer alan kabuklu bir yiyecektir. Süremiz başladı.
Antep fıstığı.
Mehmetcan'dan hızlı bir cevap geldi. Eğer doğruysa kumbaramıza 100 puan ekler miyiz? Bravo! Görselimiz de hemen yanımızda arkadaşlar. Çok da güzel gözüküyor. Lale ile devam ediyoruz.
Şükran'ın şeysi.
Şükran'ın Ş'si 160 puan değerinde ve çizgi filmlerden geliyor sorumuz. İki sevimli karakterin arkadaşlık, yardımlaşma, çevre bilinci gibi değerleri anlattığı çizgi filmdir. Süremiz başladı.
Olmadı. Haydi ekip çalışması, ne olabilir? Çok uzun değil mi arkadaşlar? Hadi bir kutu açalım. Açalım bir kutu. Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha. Hadi düşünelim şimdi ne olabilir? Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha. Lale, var galiba bir fikir, ha? <laughs>
Çok komik gelecek ama. Kıpırla ve şıpırla.
Kıpırla ve şıpırla mı doğru cevabımız, görelim? <laughs> Olmadı ama çok yaklaştın. Hadi arkadaşlar bir kutu daha açalım o zaman.
Kıpırdak ve şıpırdak.
<laughs> Bir daha. <laughs>
Kıpırdak ve şıpırdak.
Kıpırdak ve şıpırdak mı doğru cevabımız? <laughs> Arkadaşlar değil mi? Birazcık zor oldu ismini söylemek. İşte görselimiz çok tatlı gözükmüyorlar mı? Hemen size bilgi vermek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldık bu bilgiyi. Değerler eğitimi çerçevesinde 5 bölüm olarak hazırlanan film, selamlaşma, yardımlaşma, çevre bilinci, farklılıklara saygı ve arkadaşlık konularını içeriyor. Çizgi filmin her bölümünde evrensel değerler göz önünde bulundurularak milli değerlerin benimsetilmesi amaçlanıyor. Film, 3-7 yaş arası çocukların görsel ve işitsel algılarına hitap edecek şekilde hazırlandı. Kardeşim vardı değil mi Lale'cim? Belki beraber izlersiniz. Senden küçüktü çünkü kardeşim. Bak tam da onun yaşına göre 3-7 yaş arası. Ömer'le devam ediyoruz. Hangisi olsun?
Trabzon'un T'si.
Trabzon'un T'si 130 puan değerinde ve yüzmeden geliyor sorumuz. Suya dalarken düz ve baş aşağı bir biçimde giriş şekline verilen addır. Süremiz başladı.
Balıklama atlamak.
Balıklama atlamak mı doğru cevabımız? Olmadı Lale.
Balıklama atlama.
Balıklama atlama mı doğru cevabımız? Bravo. Ve son harfimiz Esila için geliyor.
İzmir'in iyisi.
İzmir'in iyisi 110 puan değerinde ve Türkçeden geliyor sorumuz. Cümlede aynı türden kelimeleri ya da grupları ayırmak için kullanılan işarettir. Süremiz başladı.
Noktalı virgül.
Noktalı virgül mü doğru cevabımız? Bravo! Arkadaşlar bu turu da geride bıraktık. Şimdi kumbaraya gideceğiz ama ben bir tahmin almak istiyorum. Mehmet Can'cığım, sence kumbaramızda kaç puan birikti?
1500.
1500 Lale, 1700 Ömer,
1700.
1800.
1800 Esila, 1500 görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş?
1500.
Arkadaşlar kumbaramızda 1650 puanımız var ve ödüle ulaşmak için sadece 850 puana ihtiyacımız var. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Kaç soru bilirsek finalde ödül bizim?
5 herhalde.
5. Bravo Mehmetcan, harikasınız.
Evet, 5.
Peki nasıldı bu tur senin için?
Çok iyiydi.
Hı hı.
Eğlenceliydi.
Eğlenceliydi Lale.
Bu tur güzeldi. Ben o kadar <laughs> performansını beğenmedim ama
Olur mu? Siz çok güzel bir ekip oldunuz arkadaşlar.
tam yaşımıza göre sorular vardı, güzel.
Değil mi? Bir de böyle hani komik geldi bazıları sana. Bayağı da eğlendik diye düşünüyorum Ömer'cim.
Çok keyifliydi bu tur. Çok eğlenceliydi.
Esile'cim.
Güzel ve eğlenceliydi.
O zaman hızlıca artık finale gidelim mi?
Gidelim.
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 Biz finale gidiyoruz. <laughs>